Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size istenmeyen e-mail nasıl engellenir onu tarif edeceğim. Öncelikle arkadaşlar bazı uygulamalardan ya da internet sitelerinden ya da alışveriş sitelerinden bazı programlara kayıt oluyoruz. Bildirim amaçlı ya da bazı alışveriş amaçlı mailler geliyor. Bazı uygulamalardan bağlantımızı kesmiş oluyoruz ya da istemiyoruz artık, devam etmiyoruz bazı şeylerde firmalarla. Bunun için e-mail sürekli hale geldiği zaman rahatsız ediyor ister istemez sizi. Bundan nasıl kurtuluruz arkadaşlar, onu anlatacağım. Öncelikle Gmail uygulamamıza gidiyoruz. Zaten Gmail biliyorsunuz birleştirme yaptı. Outlook, Gmail, bunlar, Hotmail, bunların hepsini Gmail çatısı altında birleştirdi. Burada istediğinize girebiliyorsunuz. Hangi siteye girmek isterseniz, hangi maile girmek isterseniz. Burada mesela örnek olarak ben şu en üstteki var. Şundan artık mail almak istemiyorum. Bununla işim bitti. Sürekli de mail geliyor anlık. Bunu engellemek istiyorum. Tamamıyla engellemek istiyorum. O yüzden bunu nasıl engellerim? Bir daha bana mail atmazlar. Şu en üstteki 3 nokta değil de bu firmanın T-Panel Station var. Bunun sağındaki şu 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bunun en altında bakın yine aynı firmanın ismi T-Panel Station adlı kullanıcıyı engelle diyor. Buna tıkladığınız zaman artık bu firmadan kesinlikle bir daha maili gelmeyecektir arkadaşlar. Bu şekilde yani istediğiniz başka markalar, başka firmalar varsa bakın sahibinden.com var. İstiyorsanız onu da gelin. Aynı şekil. Onu da mesela böyle tıklıyorsunuz. Kullanıcıyı engelle yapıyorsunuz. Bu şekilde kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Hayırlı günler.